Babasından naklen Ebu Nasır radıyallahu anh bin Münkedir radıyallahu anh şöyle anlattı. Dedi ki biz de Cabir bin Abdullah'tan dinledik. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kimse <clears throat> bu duayı vesile bilip doğu ile batı arasında ne için dua ederse etsin mutlaka o duayı okuyan kimse kabul görür. Şimdi bakın Cuma namazına başladığımızda tan yeri ağardığında gusül abdesti alıp yola çıkıp mescide gelip yolda herkesle iyi konuşup oradakilerle iyi konuşup insanlarla tanışıp hizmetlerinde bulunmak. Ondan sonra adab ve usulüne göre cuma namazını kılmak, namaz bittikten sonra ikindi namazına kadar cami-i şerifte bulunmak, ya bir cenaze ziyaret etmek, ya bir evliliğe şahit olmak veya bir hastayı ziyaret etmek. Ondan sonra da akşam namazına kadar mescitte bulunup ayrılmak, o günü tamamıyla ibadet geçirmek. Anlatmış olduğumuz hadis-i şerifte ne demişti? Bakın o zaten zirvesiydi işin. Şimdi biz ortasını konuşuyoruz. Allahu Teala'nın bir vadisi var dediydi. Vadi. Vadi demek ne demek? İki dağın arası. O Rabbimin ölçülerine göre o iki dağın arasına 700 bin tane, 7 milyon tane dünyayı koysan oturur. Cenab-ı Allah Arş-ı Ala'dan orada kurulmuş olan kürsüsüne gelir. Sağ tarafındaki tahtlarına peygamberleri oturtur. Ondan sonra sıddıkları, ondan sonra şehitleri ve oraya sadece Cuma gününün kadir ve kıymetini bilip ona göre ibadet ve itaat edenleri alırdı. Onlara ne istiyorsunuz diye sorardı. Az önce okuduk o hadisi. Ne istiyorlarsa verir, verir, verir. Artık insanlar isteyecek bir şey bulamazlar, bilmezler de. Derlerdi ki ya Rabbi biz senden razıyız, bizden razı ol yeter. Bu sözü söyledikten sonra Allahu Teala nasıl kulun üstüne yağmur yağıyorsa aynen onların üzerine rahmetini, inayetini, bereketini ve gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, dillerin anlatmadığı. Elbette göz görmeyince, kulak duymayınca nereden anlatacak değil. Nimetlere gark eder. Ya zaten cennetteyiz, Allah'ın yanındayız. Daha neler var acaba? Öyle demişti değil mi hadis-i şerifte? Ha, şimdi ortasını anlatıyor. Devam ediyor bak. Bir kimse bu duayı vesile bilip doğu ile batı arasındaki şey için dua etse mutlaka o duayı okuyan kimse kabul görür. Şimdi duayı anlatacak. Bu duayı değilin. O cuma günü içerisinde. Senden başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Ya Hannan, Ya Mennan. Esma-ül Hüsna'da geçmez. 99 isminde geçmez. Cenab-ı Allah'ın 7000 ismi vardır. Bizim Kur'an-ı Kerim'de geçen sadece 99'udur.
Diğerleri Zebur'da, Tevrat'ta ve İncil'de zikredilmiş olan isimlerdir. Ve Peygamber-i Zişan Efendilerimize, Beni İsrail'in peygamberlerine özel ikram edilmiş olan isimlerdir ki İsmi Azam hükmündedir. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki La ilahe illallah, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Hayyun, Ya Kayyum, Ya Zelcelali vel İkram. İkram sahibi olan sensin. Ey yeri ve semaları yoktan yaratan Rabbim diye Allah'tan ne istese Cenab-ı Allah izzet ve ikram sahibidir. Onun duasını reddetmez. Onu gözlerin görmediği, kulakların işitmediği nimetlerine gark eder. Ya Allah'ını severseniz ya ben anlatamıyorum ya insanlar anlamıyor. Şimdi devlet dese ki ya şuraya bir bekçi çıkarsa, çöpçüyü çıkarsa, bırak sen bekçiyi mekçi. Yani çöpçülüğü en az askere görüyorsunuz ya, gerçi o da devlet memuru, kolay değil çöpçü olabilmek. Herkes can atıyor keşke çöpçü olsam diye. Maaş garanti, işten çıkartılmak yok. Yolda bulduğu çöpün içerisinde buldukları da ekstrası zaten kalanı. Sen ne zannediyorsun? Onlar neler buluyorlar, aklın hayalin durur. Onların neler bulduğunu anlatsam çoğunuz memurluğu bırakıp çöpçülüğe geçersiniz. Bulduğumuz bize yeter diye. Bir çöpçü dahi çıksa. Şimdi gelin filan yerde size bu kadar şunlar dağıtılacak, bunlar dağıtılacak dese, ülke içinde insanlar birbirini yerler, izdiham oluşur. Biz o nimeti kapalım diye. O nimet belki 50 lira, 100 lira, 1000 lira, 10 bin lira, 100 bin lira. Cuma günü için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'nın lisanıyla müjdeyi veriyor. Kazanacaklarınızı hiç kimse görmedi ki size anlatabilsin. Hiçbir kulakta duymadı ki size anlatabilsin. Nasıl anlatacak? Yalnız anlayabileceğimiz şekilde özel diyor kürsüsünde Cenab-ı Allah oturduğunda yanına oturtturacak. Peygamberler, sıddık ve şehitleri yanında. Sen istemem bitecek, şaşıracaksın artık, isteyemeyeceğim, bulamayacaksın. Gökten yağmur yağar gibi de diyor, daha üstüne rahmetini indirecek. Bunu insan idrak ettiği vakitte herhalde sabahleyin daha tan yere ağarmadan camide oturur, akşam ezanına kadar çıkmaz. Ama idrak etmedikten sonra iş var diyor. Ya işten 1000 lira kazanacaksın o gün, 10 bin lira kazan hadi, 100 bin kazan bir günde, 1 milyon kazan bir günde. Bu kadar kazanamayacaksın ki. Ne yapalım diyor. Gözümüz gördüğü bu bize lazım. Bu inanma meselesidir. İman meselesidir. Sahabe iman ettiği için onlar ticareti her şeyi bırakıp bugün cuma, bugün bayram, bugün ben çalışmam, bugün ben evimde otururum, İbadet ederim diyordu. Biz de en azından işimizi, aşımızı bozmadan madem öyle ama cuma mübarek gününe tazim edelim. O günde verilen ikramlardan haberdar olalım. Ona hazırlığımızı yapalım.